Arkadaşlar merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizinle ara sıra çektiğim, daha doğrusu koleksiyonuma yeni parçalar aldıkça çekmeyi düşündüğüm bir video ile karşınızdayım. Tarot destelerin videolarını çektiğimi biliyorsunuz. Sanıyorum bir iki tane çekmiştim. Türkiye'den aldığım replika desteler şeklinde ve bir de bir video daha çekmiştim. Onu tam hatırlamıyorum. Ama arkadaşlar bu videoda sizinle ETSY'den aldığım özel desteler, yani henüz elime ulaşanlar ile ilgili bir tanıtım videosu çekmek istiyorum. Burada 6 tane destem var arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. Hepsine bayılıyorum. Yani hepsi benim gerçekten evladım gibi diyebilirim. Koleksiyonerlik yapan arkadaşlarım varsa ne demek istediğimi anlayacaklardır. Şimdi dediğim gibi 6 tane destem var. Hepsini size çizimleriyle birlikte tanıtmayı düşünüyorum. Bu video benim gibi tarot destelerine ilgi duyan, hani sadece tarotu eğlence için bakmayan, bunun bir ilim olduğunu düşünen ve tarot destelerine, çizimlere özel bir ilgi duyan arkadaşlarım için. O yüzden videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızı her zaman beklediğimi hatırlatmak isterim. Zaten bu videolar çok izlenen videolar değil arkadaşlar. Hani benim gibi koleksiyoner ve bu desteleri görmekten, yeni deste tasarımlarına aşina olmaktan mutluluk duyan arkadaşlarım için bu videoları çekiyorum. O yüzden beğenip yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Çünkü dediğim gibi muhtemelen 200'ü geçmeyecek izlenme sayısı. Hani o da birkaç hafta sonra, hani o şekilde. Yani bu videodan para kazanma amacım yok. Onu o şekilde söyleyebilirim yani çok net bir şekilde. Şimdi o zaman şu kardeş desteleri bir kenara koyayım ve en küçük destemle açılıma başlayayım. Ardından devam edelim arkadaşlar. Bakalım. Şimdi burada bir Pastel Magic Tarot destem var arkadaşlar. Bu böyle kutusuz bir deste. Yine ETSY'den almıştım. Ama şunun güzelliğine bakar mısınız? Yani karıştırması da efsane bir deste arkadaşlar. Çizimleri efsane. Özellikle benim gibi pastel renkleri seviyorsanız bu desteye bayılacaksınız. Şu şekilde göstereyim. Yani çok fazla para konuşmayı sevmiyorum ama bu desteler ETSY'den ve özellikle yurt dışından geldiği için bu AliExpress'tir, hani bir noktada Amazon'dur belki, onlardan daha pahalıya geldiğini söyleyebilirim. Çünkü bir de elinize ulaştığı zaman kapıda gümrük ücreti ödüyorsunuz saçma bir şekilde. Sanki parasını vermemişsiniz gibi. Gümrük ücreti de neredeyse %20'si, belki bazı ülkelere göre 30'u kadar oluyor. O yüzden bayağı pahalıya patladığını söyleyebilirim. Yani sürekli alabileceğim desteler değil açıkçası.
Şöyle size bu sırada çizimlerini de göstereyim. Böyle bakın, aşıklar kartını böyle çizmişler. Çok güzel değil mi? Bakın. Karıştırması gerçekten inanılmaz güzel. Çok kaliteli bir deste. Yağ gibi kayıyor. Hani o şekilde söyleyebilirim. Bakın. Yağ gibi kayıyor deste. Sizin için hatta düşen kart ölüm kartı. Değişim dönüşüm sizi bekliyor arkadaşlar. Bir kart daha seçtim. Kılıç Kralı. Kral nereden çıktı? Kılıç Şövalyesi. Bakalım bir kart daha çekelim. Kılıç Beşlisi. Bu aralar sanki biraz mücadeleden bıktınız mı? Yani kolektifte aslında açılım yapmıyorum şu anda ama bu videoyu izleyen arkadaşlarım için de böyle biraz bunalmışlık, bıkkınlık hissi olabilir. Hani mücadele etmek istememe. Bakın kılıç dörtlüsü. Kendinizi böyle biraz inzivaya çekmek istiyor olabilirsiniz. Yani elinizi ayağınızı her şeyden, hayattan çekip biraz kafa dinleme ihtiyacınız olabilir arkadaşlar. Çok fazla kılıç enerjisi çıktı çünkü. Evet, ilk destem bu şekildeydi. Şöyle yakından da göstereyim. Çok güzel bir deste. Bakalım adı neymiş? Pastel Magic Tarot. İsim hafızam çok kötü. Yani hepsini ne kadar görsel olarak sevsem ve bilsem de isim hafızası olarak gerçekten yerlerdeyim arkadaşlar. Şimdi bu destemiz bu şekildeydi. Dediğim gibi şöyle bu şekilde bir kutusu var. Güzel bir deste. Pastel Magic Tarot. Bunu kenara koydum. Şimdi gelelim özel tasarım bir desteye. Tabii ki hepsi özel tasarım ama bunu Türk arkadaşlar tasarlamış. İstanbul'da bir tasarımcı tasarlayıp yurt dışına ithal ediyor arkadaşlar, satıyor. Jolly Tarot, Lunart Design tasarlamış. Şu şekilde alttan açılıyor. Ve bakalım kartlarımız. Bu arada şöyle bir tane mesaj kartı yollamışlar. Thanks for being a part of our story. May the universe be with you. Yani bizim hikayemizin bir parçası olduğunuz için teşekkür ederiz. Umarız evren sizinle olur gibi bir mesaj kartı yollamışlar. Şöyle arkasında da destenin resmi var. Bu destede sanıyorum bu şekilde geldi yani. Yani bir ek olarak bir koruması yoktu. Kenarları gilded ama çok parlamayan, daha mat bitişli bir silver bitiş yapmışlar. Gri bitiş yapmışlar. Yani mat ama kenar bitişleri var.
Bununla birlikte taş yollamışlardı. Yani bir sürü aslında hediye yollamışlardı sanıyorum. Ayraç vesaire de yollamışlardı. Alalı birkaç ay oldu, o yüzden tam olarak hatırlamıyorum. Ama destemiz bu şekilde. Şöyle deste biraz küçük boyutlu, onu söyleyebilirim. 10'a 7 ya da 10'a 8 veya 11'e 8 gibi. Hani normal 12'ye 7 tarot destelerinden daha küçük bir deste olduğunu söyleyebilirim. Şöyle çok fazla parlama yapmasın. Kule kartımız var. Bakın çizimleri çok güzel. Tılsıması kartımız var. Bakalım kader çarkı kartımız var. Daha plastiğimsi öncekine göre. Kılıç altılısı kartımız var. Kupa altılısı. Tılsım dokuzlusu. Şöyle göstereyim. Biraz da netlemeye çalışıyorum ama umarım görüyorsunuzdur. Şöyle karıştırmasına bakalım. Karıştırması bir tık daha zor. Neden bilmiyorum. Daha içi plastik içerdiği için olabilir. Hani tamamen zor diyemem. Gerçekten karıştırması inanılmaz zor destelerim de oldu. Bu orta zorlukta diyebilirim karıştırma konusunda. Kendine atan kart. Kılıç onlusu arkadaşlar. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımdan gerçekten kalbi çok kırık olanlar olabilir. Onu söyleyebilirim. Biraz kafa dağıtmak için beni izliyor da olabilirsiniz. Üzülmeyin, her şey düzelecek. Hayatta hiçbir şey durağan değildir. Hiçbir şey süren değildir. Her şey değişim içindedir, dönüşüm içindedir. Yani bu zamanlarınız da geçecek. Bu mesajı kimin duymaya ihtiyacı varsa ona sesleniyorum. Kötü her şey devam etmez. Bir noktada iyiye dönüşür arkadaşlar. Yani ne yaşamış olursanız olun gerçekten. Evet. Bu destem de bu şekildeydi. Arkasını şu şekilde bir daha göstereyim hatta size. Şöyle bir deste. Bakalım. Şimdi bu desteği şöyle geri kapattım ve kenara koyuyorum. Şimdi geldik Whispering Spirits adlı desteğe arkadaşlar. Ben bu desteği, bu destenin daha doğrusu yaratıcısı Joanna Nelson'ın bir destesinin replikasını kullanmıştım. Türkiye'de üretilen bir replikasını kullanmıştım. O replika tabii 12'ye 7 idi. Bu 13'e 8 gibi <laughs> aşırı büyük bir deste arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Yani şuna bakar mısınız ya, inanılmaz büyüklükte. Bu kadar büyük geldikten sonra desteği ben araştırdım. Hani neden bu kadar büyük geldi diye. Travel size'ları varmış. O normal tarot boyutunda. Bilseydim onu alırdım. Ama destenin enerjisi muhteşem. Herhangi bir bitiş yapmamışlar kenarına arkadaşlar. Normal düz.
Kağıt kenar. Karıştırması bir tık zor ama kalitesinden dolayı değil, büyüklüğünden dolayı. Yani ya erkek bir tarotçu olacaksınız, eliniz büyük olacak ya da yani biraz böyle uğraşacaksınız bununla ki alışasınız. Dışını şöyle göstereyim. Şöyle yakından da göstereyim. Dışı bu şekilde çok güzel. Çizimleri efsane. Çizimleri o kadar tatlı ki bakın. Yani inanılmaz çizimleri var. Bayılıyorum çizimlerine. Mesela Tılsım ikilisi, Two of Coins. Çok güzel ama kocaman bir deste. Yani kombinlemek istiyorum. Mesela bu desteğiyle bir açılım yapmak istiyorum ama kocaman olduğu için hiçbir desteğiyle uyumlayamıyorum. Tılsım dokuzlusu bakın. Hatta arkadaşlar şurada önceden aldığım, Amazon'dan aldığım bir destem vardı. Bu da kocaman ama onun kadar değilmiş. Hani bununla kombinlerim diye düşündüm ama şu büyüklük farkına bakın. Yani şöyle göstereyim. Yine bir büyüklük farkı olduğunu söyleyebilirim. Enleri aynı neredeyse. Yine 1 milim oynuyor ama şu boy oranlarını göstermek istiyorum size, ne kadar farklı arkadaşlar. Yani gerçekten devasa bir deste. Deste yapıyorum şeklinde gözümüze sokarcasına <laughs> bir deste galiba. Kılıç ikilisi kartımız gelmiş. Biraz elim titriyor, neden anlamadım. Bakalım değnek ikilisi. İkililerden gidiyoruz bakalım. Devam edelim. Tılsım beşlisi. Çizimlerin mantığını anladınız değil mi? Yani bu şekilde çok tatlı çizimler, böcükler, uzaylılar, yani çok tatlı. Ben bayıldım çizimlerine. Hatta arkadaşlar ben size aldığım, Türkiye'den aldığım replika desteği de göstereyim. Aynı yaratıcının çizdiği ama replikası. Türkiye'de üretilmiş, daha plastikle yapılan. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Mons Tarot adını bu sefer hatırladım. Ben aslında bunları kombinlerim diye almıştım. Çünkü yaratıcısı aynı. Çizimleri de aynı, göreceksiniz zaten. Şöyle göstereyim hatta. Çizimler çok benziyor yaratıcı aynı olduğu için. Kardeş olsunlar diye almıştım ama boyut farkını görüyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Yani artık farklı açılımlarda kullanırım diye düşünüyorum. Bu da Mons Tarot. Bunu göstermiş miydim size önceki açılımlarda bilmiyorum ama merak eden olursa daha yakından tekrar bir video çekerim. Tüm destelerime dair. Part part tabii ki <laughs> çünkü tek videoda çekmem imkansız. Şöyle kılıç kralımız var.
Ay, değnek kralı demeye çalıştım. Kader çarkımız ne kadar güzel, bakar mısınız? Yani inanılmaz. Kılıç beşlimiz yine bizi bırakmıyordu peşimizi. Yani bu şekilde, bu da onun yaratıcısının başka bir destesi ama replikası arkadaşlar. Daha böyle plastiğimsi, onu söyleyebilirim. Bu daha kağıdımsı. Hani orijinali demek ki kağıdımsıymış. Bu şekilde. Evet. Whispering Spirits ve Moon's Tarot destelerimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ben, bu arada şöyle bir kitapçıkla geldi. Böyle güzel açıklayıcı bir kitapçık. Ben beğendim ama kitapçıkları pek okumuyorum. Eskiden çok okurdum, özellikle tarota yeni başladığımda, ama hani bir noktadan sonra teorinin özellikle sembolizmini anladıktan sonra kendiniz yorumlar çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Yani hani buradan açıp yorumlamak çok saçma bence. Mesela kılıç ası çektim. Kılıç asının anlamı buymuş, tamam, ama hayat yani ya da bu açıklamalar hayattaki tüm olasılıkları gösteremez ki. Hani o şekilde. Yani o yüzden ben tarot eğitimlerimde de söylüyorum. Hani tarotun anlamını öğreneceksiniz bir noktaya kadar ama daha sonra kendinizi açılım yaparak geliştirmeniz gerekiyor. Yani aslında çoğu şeyde bu böyle değil midir? Yeteneklerde mesela gitar çalmakta hani bir noktada temelini alırsınız ama ilerlemeyi kendiniz yaparsınız. Ki tarot gibi sezgisel bir olayda sezgilerinizin daha kuvvetli olması, daha aktifleşmesi için kendi kendinize alıştırmalar yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Tarot bir yolculuk ve sonu olmayan bir yolculuk. Kimse ben tarotu %100 biliyorum diyemez bence. O şekilde söyleyebilirim. Evet, bu da böyle bir kitapçığıydı. Şöyle bir kart da yollamış Joanna Nelson Studio diye. Şimdi ben bunu geri yerine koyuyorum. Şöyle yine klasik mıknatıslı bir açılma yapmışlar arkadaşlar. Yani gerçekten devasa bir deste. Al sana deste der gibi bir deste. Bir dahakine bu bana ders oldu. Bir şey satın alırken boyutlarına bakıyorum arkadaşlar artık. Evet, açılımımıza devam edelim. 3 tane daha destemiz var. Daha yolun yarısındayız. Evet, geldik Dame Darcy'ye. Mermaid Tarot. Bu desteği gerçekten çok almayı istemiştim arkadaşlar. Çünkü denize çok ilgim var. Denizle ilgili şeylere çok ilgim var. Ki uzaya da ilgim var. Yani böyle yeryüzü ve daha doğrusu deniz ve uzay beni çok çekiyor. Hatta yeni almak istediğim destelere uzayla ilgili, uzay temalı şeyleri de ekledim. Şöyle desteği size göstereyim arkadaşlar. İlla ki görmüşsünüzdür. Yani özel yapımı deste ama hani ünlü bir tarotçuda da var. Onu da söyleyebilirim, onu gördüm. Yani bu şekilde Güzel bir deste. Çok seviyorum. Kenarları böyle mat ama turuncu bir bitişli. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Şöyle göstermeye çalışayım. Çizimlerine bakalım birlikte. Bu arada bu hanımefendinin, bu tasarımcının Cat tarotu da var bence. Witchy Cat tarot bende. Witchy Cat tarotu da var. Çizimleri çok benziyor. Çizim tarzını şöyle, hatta onu da göstereyim birazdan. Onun destesi de var ama o replika. Hani onu AliExpress'ten almıştım ama 12'ye 7. Benim için replika olup olmaması önemli değil arkadaşlar. Benim amacım <laughs> dünyadaki bütün tarotları almak diyormuşum. Yok arkadaşlar, beni çeken tarot ister replika olsun ister orijinal olsun. Yani beni çekiyorsa alıyorum. O şekilde söyleyebilirim. Şöyle tılsım onlusu kartımız. Kılıç Prensi kartımız. Bu da böyle kalın karton gibi. Biraz böyle kalın. Karıştırması hafif zor. Kenarları da mat bitişli zaten. Kupa Kralı kartımız geldi. Kupa ikilisi kartımız var. Mahkeme kartımız var. Ve Kupa Kraliçemiz. Evet, Kupa Kraliçesiyle de kapatalım arkadaşlar. Şimdi ben size o Witchy Cat destemi bulup hemen göstermeye getiriyorum arkadaşlar. Bu destemiz de burada uslu uslu dursun. Evet, bu da Witchy Cat destem arkadaşlar. Niye böyle şey oldu? Şöyle kenara koyayım. Heh. Bu da Witchy Cat destemiz arkadaşlar. Yine Dame Darcy'nin. Boyutu aynı görüyorsunuz. 12'ye 7 şeklinde. Kart kalitesi güzel. O yüzden bunun orijinalini almayı pek düşünmüyorum açıkçası. Çok zengin olup da böyle hadi tarot koleksiyonuma orijinallerini ekleyeyim demediğim sürece. Elimde olmayanların orijinallerini almak daha hoşuma gidiyor ve AliExpress'ten büyük, ay kırıyordum. <laughs> Büyük boyutlularını bulamadığım şeylerin orijinalini almayı tercih ediyorum. Onun dışında kart kalitesi çok güzel. Bakın. Şöyle karıştırayım hatta. Orijinalinden daha kolay karışıyor diyebilirim. Yani orijinalinden derken hani Mermaid Tarot'a göre. Çünkü Mermaid Tarot'u biraz kalın karton yapmışlar. Ve arkadaşlar onu karıştırması gerçekten çok zor. Bakalım düşen kartımız araba kartı. Haberler geliyor arkadaşlar size. Haber bekleyenler varsa. Bu da Witchy Cat. Şöyle dışını da göstereyim size. Şöyle. Çizimler çok aynı. Bakın. Mesela denge kartı. Şöyle göstereyim hatta. Çizimlerin ne kadar benzediğini anlayacaksınız siz de o şekilde. Aynı tasarımcı zaten çok çizgisinin dışına çıkmıyorlar genel olarak. Onu fark ettim. Tabi hayal gücü herkesin kendine özel, özgü.
Yani bu şekilde Witchy Cat destem de böyleydi. Şöyle göstereyim, hatta size devam edeyim. Bakalım. Kılıç Prensimiz. Bakalım. Tılsım Kralımız. Şöyle göstereyim. Kupa altılımız. Şöyle ve mahkeme kartımız olmazsa olmaz. Şöyle mahkeme kartımız. Ve son olarak da değnek yedilisi mücadele kartımız geldi arkadaşlar. Evet, Witchy Cat destem de bu şekildeydi. Şimdi ben Witchy Cat'i de hemen hızlıca toplayayım. Ve diğer destelerimize geçelim. Peki arkadaşlarım, Mermaid Tarot da bu şekildeydi. Yani gösterdim zaten. Yine birkaç tane göstereyim. Kupa dokuzlusu. Bakalım. Tılsım ikilisi mesela gibi. Hani bu şekilde deste üretilmiş. Kenarları da dediğim gibi turuncu bitişli. Şöyle göstereyim. Turuncu mat bitişli. Bu yine böyle kenarlarından mıknatıslı. Onu söyleyebilirim. Peki. Son iki destemiz. Bu iki deste kardeş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gentle Heart Tarot ve Pastel Journey Tarot. Şimdi arkadaşlar elimde olanların orijinalini çok zengin değilsem almam demiştim. Az önce dedim hatta. Ama bunun bende replikası var arkadaşlar. Hatta gösterebilirim. Ama bunu neden aldım? Çünkü bu ikisi bundle. Yani bir set halinde alınca arkadaşlar daha ucuza <laughs> geliyordu. Ben de alışveriş kafası, kız matematiği. Bu ikisini birlikte aldım ama gerçekten diyorum ki keşke yani tek tek alsaydım, almaz olaydım. Bu ikisi arkadaşlar elime dün ulaştı ve ben bunları 3 ay önce sipariş etmiştim. Hatta 4 ay önce. <laughs> Yani kafayı yersiniz. 4 aydır bu depoda bekliyordu. Neden bekliyordu? Şimdi bir tane kargo şirketi var. Adını vermeyeceğim. Bu yurt dışından taşıma yapan bir şirket. Bunları clearance delay'de kaldı. Yani non-express required, express teslimat istemedi. Gecikme var şeklinde kaldı. 4 Eylül'den beri. Bakın unutmuyorum. O kadar bekledim ki ezberledim artık. Gelmedi.
Neymiş sebebi? İşte çok gümrük ücreti çıkmış. Bunun benim ilgilenmem gerekiyormuş. Ben bunu ne zaman fark ettim? 2 ay sonra, geçen ay. İşte sürekli bir yazışmalar, mailleşmeler, yani gerçekten milleti bıktırdım. Hatta ama bıkmaları gerekiyordu çünkü elime ulaşmadı. Vanessa Somuaina diye bir hanımefendi tasarlamış. Bunun da ETS'den bir darlamışım arkadaşlar. Artık mesajlarıma cevap falan vermiyor. Hatta başka bir destesini almıştım yine bu hanımefendinin. İptal etti. Yani o şekilde. Ben aslında darlamak istemedim ama hani gerçekten yüksek bir meblağ ödedim. Ve elime ulaşmadı. Yani düşünün, 3 aydır kazıklanmış gibi bir durumdasınız ve ben kafayı yedim. Hani ne yapmam gerekiyor şeklinde. Ki bir yol parası da gerçekten çok fazla. Zaten yol parası ödememek için ikisini birlikte aldım. Gerçekten bir noktada artık şeydim, hani almaz olaydım <laughs> enerjisine girmiştim. Ama şükür elime ulaştı. Bayağı da bir para döktüm. Yani bütün maaşım gitti diyebilirim. Maaş, <laughs> harçlık, maaş işte biliyorsunuz. Neyse, öğrenciyim bu arada bilmeyen arkadaşlarım için. Neyse arkadaşlar, bu ikisi kardeş desteler tonunda dün elime ulaştılar. Mis gibi fırından yeni çıktı sıcacık destelerimiz. Şimdi Gentle Heart Tarot'la başlamak istiyorum. Yine bu şekilde mıknatıslı bir kapağı var. Şöyle bir tane kitapçığı var ve kitapçığı parlıyor bakın. Ve kenarları da gilded. Kitapçığı bile gilded yapmışlar. İnanılmaz değil mi? Yani verdiğim paraya değdi diyebilirim ama keşke dolar daha düşük bir fiyatta olsaydı. Biraz can yaktı açıkçası. Destemize gelecek olursam destenin kenarları yine gilded, parlak, metalik. Karıştırması çok güzel, gerçekten inanılmaz bir deste. Hani orijinali daha iyiymiş dediğim destelerden. Bunun replika destesini de çok seviyordum. Sürekli kullanıyordum aslında ama bunun da gerçekten karıştırması çok zevkli. Yağ gibi kayıyor yani. O şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Destenin çizimlerini göstereyim. Görmüşsünüzdür. Bu destenin replikasını çok fazla kullanmıştım aslında. Şöyle. Mesela değnek üçlümüz. İşte değnek ikilimiz. Kupa asımız. Bir kart geldi. Kupa sekizlimiz. Şöyle göstereyim. Kupa sekizlimiz. Kupa beşlimiz. Bir tane büyük arkana gelse kupa dörtlümüz. Kupa kralımız.
Kupa şövalyemiz. Çok karıştırmadım yeni aldığım için. Dün geldi dediğim gibi elime. Kılıç şövalyemiz. Şöyle göstereyim. Yani bu şekilde arkadaşlar. Bir tane büyük arkana bulup büyük arkana da göstereyim. Ha, büyük arkanayı böyle kahverengi şekilde çizmiş. Kahverengi alt tonlu arka plan yapmış. O şekilde söyleyebilirim. Şöyle ölüm kartımız var mesela. Evet, bu deste de bu şekildeydi arkadaşlar. Gerçekten elime ulaşması inanılmaz derecede zor, zahmetli ve maliyetli olan bir desteydi. Umarım enerjim replikasında olduğu gibi bu desteyle de uyuşur ki uyuşacağını düşünüyorum. Gerçekten çok değer veriyorum. Tüm destelerime gözüm gibi bakıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle şunları azıcık ittiriyorum. Peki. Son destemize geldik. Pastel Journey destesi. Replikasını bulamadığım bir desteydi. Gerçekten çok özel bir deste. El yapımı bir deste. Zaten bunların hepsi el yapımı. Özellikle AliExpress'ten almadıklarım el yapımı arkadaşlar. Şu şekilde bunun da böyle metalik bir bitişi var. Silver, gri bitişi var arkadaşlar. Gümüş bitişi var. Dışı efsane. Bakar mısınız? Ay bile parlıyor. Ayı bile parlatmışlar. <laughs> Yani inanılmaz bir deste. Çizimleri şu şekilde. Böyle daha karikatür gibi çizilmiş. Yani ben çok şaşırdım. Aslında alırken biliyordum tabii ki böyle olduğunu ama görünce çok şaşırmıştım. Yani iki deste gerçekten sanki farklı yaratıcılar tasarlamış gibi. Çizimleri çok farklı. Hani mesela Joanna Nelson'ın çizimleri birbirine benzer mesela. Hani Whispering Spirits Tarot'un işte Mons Tarot'la benzer çizimleri mesela ama bu çok farklı mesela, bakar mısınız? Çizimler inanılmaz değişik yani. Bu şekilde şöyle size de göstereyim. Mesela denge kartımız. Bu deste de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle 12'ye 7 ölçülerinde. Evet, bir tane tabii ki Vanessa Somuaina'nın şöyle guidebook'u var. Rehber kitapçığı var ve kenarları silver gilded, görüyorsunuz değil mi? Şöyle yapınca daha belli oluyor. Yani bu şekilde arkadaşlar. Bunlar elime ulaşan ve size göstermeyi istediğim özel yapım, ETSY'den aldığım el yapımı tarot destelerimde. Gerçekten tuzlu desteler. Bunu hava atmak için söylemiyorum. Keşke ucuz olsa, keşke daha çok alabilsek. Yapmak isteyenler de daha çok alabilse ama bu dolar bizi bitirdi arkadaşlar. Bu dolar bizi mahvetti.
Evet, bu şekildeydi. Dediğim gibi bu video meraklı arkadaşlarım için, deste yapmaya meraklı, tarot destelerine meraklı, ilgili arkadaşlarım için de. O yüzden videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlarınızı her zaman beklediğimi söylemek istiyorum tekrardan. Başka açılımlarla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.